Sayın Gönül gelecek senede elli civarında halka arza onay vereceğiz demiş arkadaşlar. Peki geldiğimiz noktada Sayın Solakoğlu'nun da paylaştığı taslak izahnamesi halka arz sırasında bekleyen, S P K'nın kapısında bekleyen halka arzlarımız var. Borsa kodu oluşmuş halka arzlarımız var. Bunu da hatırlatmak istiyor yine Solakoğlu. Biz de hatırlatmak istiyoruz. Son gelen taslak bilgilerine göre Horoz Lojistik, Lojistik var. Alves Kablo var. Multinet Kurumsal var. Mogan Enerji. Çok kişi bekliyor. Yorumlarda çok duyuyoruz Mogan Enerji'yi. Gayet güzel. Mega Tekstil var bakın. Kuzey Boru var. Güzel. Penti var. Penti Tekstil, Penca Tekstil bekleniyor. Belki bugün yarın onaylanır arkadaşlar. Şeker Yatırım, Efor Çay, Migros'ta çok gördüğümüz Efor Çay var arkadaşlar. Mega Metal, Narlı Feribot. Daha bunu iki gün önce sizlerle paylaşmıştık. Narlı Feribot, feribot işinde para var mı? Kar var mı? Bunu aslında onaylı izahname geldiğinde daha iyi göreceğiz. Oba Makarnacılık, Teskim. Teskim arkadaşlar yeni tarkim olabilecek bir şirket. Yani şimdiden yorumlarda çok konuşuluyor. Netket yazılım, benim de dört gözle beklediğim. Mikro yazılım, dört gözle bekliyoruz. Out Media, dört gözle bekliyoruz. Tavuk Dünyası. Hani diyeceksiniz ki ya gıda sektörü, restorancılık, ne bileyim Baydöner, bunlar olur mu? Oluyor arkadaşlar, gayet de güzel oluyor. S M, S M M Tekstil, Çavuşoğlu Demirçelik. Yani şu kısa kodları oluşmuş borsadaki sırada bekleyen taslak izahnameleri oluşmuş halka arzlardan umuyoruz bu akşam veya en geç yarın akşam artık S P K'dan yeni bir halka arz onayı gelir arkadaşlar. Son kalan halka arzlarımız üç taneydi. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.